Selam arkadaşlar. Bugün OSM'de Başakşehir kariyerinin ikinci videosundayız. Bildiğiniz gibi birinci videoda taktikleri, dizilişi, antrenmana soktuğumuz oyuncuları arkadaşlar geliştirdik. İlk maçımız Leipzig'teydi. Zorlu bir maç. Takımımızı iyi hazırladık. Bakalım neler olacak arkadaşlar, birlikte izleyelim. Ve şuradan maça başla diyelim. Şöyle arkadaşlar maça hemen başlayalım. Maçı başlat. Haydi çocuklar. Giuliano harika bir şekilde topu kazandı. Rafael. Arkadaşlar Rafael geliyor. Rafael. 6. dakikada güzel bir ataktı. Direkten döndü. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Giuliano kafayı sektiriyor. Edin Visca. Voley vuruyor arkadaşlar. Voley gönderdi. Bu da olmadı. Bu da direkten döndü arkadaşlar. İkinci direk. Haydi. Visca şut çekiyor. Haydi Edin Visca. Edin Visca atın artık bir tane. Arkadaşlar pozisyonlar kaçıyor. Yine direkt. 3 direk art arda. Şimdi Nacer Chadli uzak köşeye vuruyor. Chadli. Hadi be arkadaşlar, pozisyon vermedik, gol atamadık. Arkadaşlar Samaric sarı kart. Güzel gidiyorduk arkadaşlar. Hadi bir gol. İlk yarıya bir gol. İrfan Can Kahveci şut şansı. İrfan. İrfan vurdu. Arkadaşlar yine olmadı. Bu sefer kaleci. Kayseri arkadaşlar sarı kart gördü takımımıza. Ardından Edin Visca da arkadaşlar sarı kart. Arkadaşlar Tom Adams. Tom Adams uzaklardan kalemizdeki tehlikeyi direğin yanından geçirdi. Haydi arkadaşlar bir gol, ilk yarı 0-0. Güzel arkadaşlar, pozisyon fazla vermedik. Ben ilk yarıdan beğendim takımımı. Şimdi hemen ikinci yarıya geçelim. Haydi çocuklar bir gol. Kamp. Sarı kart. Şimdi arkadaşlar Chadli gelişine vuruyor. Chadli. Chadli. Yapmayın be. Bir gol olsun artık. Hadi be. Arkadaşlar Olmo çok uzaklardan çekiyor. Arkadaşlar büyük tehlike. Olmo. Arkadaşlar bunu da kurtardık sonunda. Mukiele sarı kart arkadaşlar. Haydi çocuklar bir gol atın arkadaşlar. Mahmut çıktı arkadaşlar. Deniz girdi oyuna bu arada. Arkadaşlar Visca. Edin Visca. Edin Visca gol! Edin Visca kafayla topu ağlara gönderdi. Şimdi ikinci bir atak Chadli bu sefer. Roller değişti. Bu sefer Chadli olmadı. Roller değişti ama arkadaşlar gol olmadı. Şimdi arkadaşlar adam uzak köşeye vuracak. Çocuklar haydi engelleyin, 1-0 bitirelim. Olmadı. Arkadaşlar bu tehlikeyi de atlattık sonunda. Haydi 1-0 bitirin. Haydi 1-0.
Hasan Ali kaldırım arkadaşlar. Hasan Ali. Gol mü atacak? Hasan Ali. Bunu atsaydı bitirirdi arkadaşlar. Hasan Ali atamadı. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kam çıktı. Laimer girdi. Evet. Evet ve son düdük. Arkadaşlar Leipzig deplasmanından 1-0 galibiyetle ayrıldık. Güzel bir maçtı. Takımımı tebrik ediyorum. Zorlu Leipzig'i yenmeyi başardı. Çok güzelsiniz. Şuradan hemen talep edelim arkadaşlar. Oyuncularımız satılmış. Şunlara bir bakalım. Arkadaşlar Kerim Frei satılmış. Mehmet Topal satılmış. Dembaba ve arkadaşlar Martin Şikirtel satılmış. Hemen şuradan oyuncularımızı çıkaralım antrenmandan. Şöyle arkadaşlar. Sonra eksiklerimize bakalım. Şuradan bir şunu koyalım. Deniz Türüç 73 olsun şuradan. Şuradan bir bakıyorum. Eprihan olsun. Arkadaşlar bizim acil bir kaleci ihtiyacımız var. Şuradan sponsorları da yapalım. Arkadaşlar acil bir kaleci transferi yapalım hemen şimdi. Hemen. Şuradan gidelim. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Heung-min paramız yetmiyor. Arkadaşlar Wall Smith, onu düşünebiliriz. Şöyle arkadaşlar ama öncelikle bir kaleci. Kaleci bakıyorum arkadaşlar. Muslera var 16,5 milyon. Ospina var 12 milyon. Arkadaşlar böyle bir Ospina'ya baktım. 12 milyon. En iyisi var arkadaşlar. İlk transferimiz David Ospina. Hoş geldin takımımıza. Arkadaşlar 18 milyon kaldı. Bize bir forvet kesinlikle lazım. Bir forvet istiyorum arkadaşlar takımıma. Şuradan bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz Waldschmidt'i alsam mı ki? Bakıyorum arkadaşlar bir şu arkadaşlar bu tosa bakalım. Waldschmidt arkadaşlar. Waldschmidt'i de arkadaşlar kadromuza kattık. Şuradan hemen dizilişten ayarlayalım. Şuradan kimi çıkartak arkadaşlar? Enzo Crivelli arkadaşlar. Adını bile duymadık. Buraya Waldschmidt'i koyalım. Kaleye de Mert yedek kalsın arkadaşlar. Ospina'yı. Şuradan birkaç oyuncumuzu transfer listesine ekleyelim arkadaşlar. Şuradan mesela şunu gönderelim. Bunu da arkadaşlar. Paraya ihtiyacımız çok var arkadaşlar. Kötü bir durumdaysanız büyük ediyorsun. İşte şu defanstan şuralardan kurtulabilsek. 3,5 milyon bundan. 4 de bundan arkadaşlar. Başka da olmuyor. 111 milyon arkadaşlar. Grupta şu an ikinci sıradayız. Paris'in ardından. Arkadaşlar zorlu Leipzig'i yendik. İkinci maçımız Başakşehir'le. Bakalım ikinci maçtan neler olacak. Burada videonun sonunu getirdik arkadaşlar. Videoma abone kanalıma arkadaşlar pardon kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Gelecek videoyu kesinlikle izleyin. Paris hayır evimizde değil arkadaşlar. Evimize Paris konuk edeceğiz. Bakalım ne olacak. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın.